Ebrar kızım, yine çoraplarını giymemişsin ama. <laughs> Hadi çoraplarını giy. Tamam mı aşkım? Geleceğim birazdan sana bakmaya.
Giyindim anne.
Ebrar, bunlar ne?
Ne?
<laughs> Neden böyle bir şey yaptın kızım?
<laughs>
<laughs> Hadi gidip de düzgün giyer misin doğrularını?
Yine farklı giyin de annem şaşırsın. Anne giyindim.
Anneciğim tamam. Bakayım. Ebrar. <laughs> Kızım neden yapıyorsun ama böyle? Yine farklı giymişsin. Hadi doğrularını giy gel.
Yine farklı giyin de annem şaşırsın. Ha ha ha. Yine farklı giyeceğim. Anne giyindim.
Gel anneciğim tamam, bekliyorum. <laughs> Ebrar yine mi? Kızım neden <laughs> sürekli farklı giyiniyorsun ama? Neden, neden, neden? Bu sefer doğrusunu giyecek misin?
Hayır.
Ebrar diyorum.
Eğlenceli.
Hadi anneciğim ama doğrusunu giy artık.
Tamam.
Hadi bakalım. Ah Ebrar ah.
Bu sefer doğrusunu giyin de annem gülsün birazcık. Anne giyindim.
Gel bakalım. Bakayım bu sefer giyindin mi? Aferin bebeğime, bu sefer giyinmiş. Hadi bay bay yap bakalım.
Bay bay.